Biz dikkat dağınıklığı olan çocuklarda çoğu zaman sadece akademik ve davranışsal boyutlarda olan özellikleri gözlemlemiyoruz. Bunun yanı sıra fiziksel, duygusal, sosyal olarak da bazı sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bunların en belirgin özellikleri davranışsal boyutlarda kendilerini ertelemede güçlük yaşamaları, dürtü kontrol problemleri, dikkat dağınıklıklarından dolayı akademik olarak başarısızlıklar, sosyal alanlarda kendilerine karşı olan özgüvenlerin azalması, fiziksel olarak da kendilerini daha fazla yaralayıcı etkinliklerde bulunmalarını, düşük ağrı noktalarının, düşük ağrı eşiklerinden bahsedebiliyoruz zaten. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarımızın bazılarında seanslar sırasında oyun terapi desteğiyle fayda sağlarken bazılarında ise bilgisayar temelli programlarımızla destek sağlamaktayız ve dikkatin belli başlı alt başlıklarında destek sağlamaktayız. Örneğin bellek, işte uygulama işlevleri, dikkat gibi alanlarını güçlendirmeye yardımcı olmaktayız. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.